Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu'ndan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya destek geldi. Mesnetsiz, hiçbir dayanağı olmayan iddialarla siyasetin dizayn edilmeye çalışılmasından rahatsızım diyen Başkan Murat Zorluoğlu, Sayın Bakanımızın yanındayım açıklamasında bulundu.
Riyasetinde onunla beraber terörle ve uyuşturucuyla ve diğer tüm suç tipleriyle mücadelede yer almış bir kardeşimizin ve o süreçte de Sayın Bakanımızla çok yakın çalıştığımız o süreçte de kendisinin gerek terörle mücadele, gerek uyuşturucuyla mücadele, gerek diğer suçlarla mücadelede büyük gayretlerine yakinen şahit olmuş bir kişiyim. O bakımdan bu şekilde mesnetsiz, hiçbir dayanağı olmayan iddialarla siyasetin Türkiye'de dizayn edilmeye çalışılmasından da son derece rahatsızım. Esasında bundan bütün siyasi partilerin rahatsız olduğunu da biliyorum. Böyle olması da çok doğaldır. O manada e, Sayın Bakanımızın yanında olduğumuzu ifade etmek isterim.